Peki ama bazen de özür duymak da bir işe yaramaz. Belki özür dilemeyip bir tavırla da özür dilemiş gibi olabiliriz. Ne bileyim, özür dilemeyi bilmeyip sonradan öğreniyor olabiliriz benim gibi. Olur, insanız, her şey bizim için. Ama bunların hepsini kocaman ve çok kıymetli bir isimle konuşacağım. Canım Kalben bugün konuğum. Hoş geldin. Ay, hoş geldin.
Seni çok seviyorum.
Ben de, ben de seni çok seviyorum. Hoş geldin.
Daha nice nice yüz programa senin muhteşem sevginle, kalbinle, bu harika yeteneklerinle, zihninle bizi e, güneşlendirmeye devam et sevgili Ceyda Düvenci. Oh.
Sen hepimizin kalbi oldun, onu ne yapacağız?
Ya rahmetli anamın verdiği isimden ötürü vallahi o hediyeyi o bana vermiş. Ben de o hediyeyi e, bizim dünya güzeli insanlarımızla paylaşıyorum. Onlar
Gerçekten adın Kalben değil mi?
Gerçek Adınız Kalben mi diye konser e, serimiz var. Bana dinleyicilerin sorular sorduğu, benim de böyle tatlı tatlı cevap verip şarkılarımı böyle tek başıma çaldığım, söylediğim filan daha yeni oldu hatta.
Evet, en çok bu soru sorulur çünkü.
Benim adımı değil, aslında e, bütün bugüne kadar dinlediğimiz, sevdiğimiz dünya güzeli sanatçıların isimlerini, onların ülkülerini, hayallerini yaşatalım. E, ve bir inancın parçası olalım. Yani bizim ekipçe şu an artık iki bin yirmi ikiden çıkardığımız sonuç bu oldu. E, pandemi sonrası özellikle hayatından vazgeçecek kadar değersiz hisseden meslektaşlarımızdan tut, e, dayak yiyen, şiddet gören, e, hayatını bu yolla kaybeden meslektaşlarımıza kadar bizim için müzisyen olarak çok ilginç bir yıldı ekipçe.
Haklısın. Evet.
Benim için bir insan, bir kadın, e, işte artık otuz beş yaşını geçmiş bir sanat üreticisi, e, bir Türkiye vatandaşı olarak ilginç bir yıldı. E, ve burada yüzüncü programınızda sizinle olmak beni şu an aşırı mutlu ediyor. Burası harika bir yer ama.
Evet, bir de ben de senin için giyindim.
Bayıldım ben buraya. Sen çok güzelsin. Ben de senin için giyindim bebeğim.
Çünkü sen gerçekten bir şey söyleyeceğim, bu saçlar, bu makyaj.
Senin için Ceyda.
Bayıldım.
Senin için.
Ya geçti, bütün enerjisi geçti.
Yüzüncü program dedi, ne yapayım? Ne yapayım, tarayıp mı geleyim?
Bir şey söyleyeceğim. Sevdin mi kendini böyle? Ben bayıldım.
Vallahi çok rahat hissediyorum. Ee, şunu fark ettim. Ee, bizim memlekette e, daha çocukluğundan itibaren seni kız çocuğu olarak yaftalıyorlar ve hep üzerinde bir tahakküm, bir baskı hissediyorsun. Ben gene de söylüyorum ama önemli değil. Sen de öylesin. Söyleyince de söylüyor insan, dayanamıyor.
Vallahi söylüyorum, çok da umurumda değil çünkü aynen öyle.
Ben de söylüyorum. otuzumdan itibaren hiç umurumda değil.
Bir de kendime ait bir şeyleri söylüyorum. Canım sıkkınsa da söylüyorum.
Evet.
Sinirlendiysem de söylüyorum.
Evet, o benim düşüncem, o benim duygum, o benim deneyimim.
Evet.
Bunu paylaşıyorum.
Aynen yaşadıklarımı söylüyorum. Hep mutluluk yok, mutsuzluk var. Bunu da söylüyorum. Şimdi çok mutlu olunca ay buldun çok mu, sen mi bir tek mutlusun?
Evet.
E tamam, o mutluluğun içinde bir şey olunca her şeyi bize mi söylemek <laughs> zorundasın?
Ne tuhaf değil mi? İnsan ne yapacak?
Ne yapsan olmuyor.
O yüzden her şeyi yapalım. Onu keşfettim.
Evet.
Yani zaten biz ne yaparsak yapalım, el alem diye bir olgu eğer üzerimize çökecekse, bizi e, kendi ahlaksızlıklarını örtbas ederken sırf saçımızı öyle boyadık, öyle giyindik, sevdiğimizle el ele yürüdük diye eğer yargılayacaksa,
Evet.
Evet.
Bu insanların ahlakına ben inanmazken neden onların ahlakını takip ediyorum o zaman diye düşünüp işte bir yaştan sonra özellikle de bu memlekette ve Orta Doğu memleketlerinde ve bazı e, kalıpların çok baskın olduğu memleketlerde kadınlar nasıl rahatlamaya başlıyor?
Evet. Evet.
Çünkü başımıza gelmeyen kalmıyor artık. Bir süre sonra şey diyorsun, ne olacak?
Evet.
Ya zaten bu da oldu, bu da oldu, şu da...
En kötüsü ne olabilir?
Ha, daha kötüsü...
Daha kötüsü ne olabilir?
İşte oradan sonra ister saçını boya, ister saçını kes, ister öyle giyin, ister böyle giyin, ister o meydanda yürü, ister bu meydanda yürü. Biliyorsun ki herkesin özgürlüğü için çabalıyorsun artık. Yani senin saçın sadece sana ait bir güzellik unsuru değil, aslında on binlerce kadının bakıp ya o yaptıysa ben de yapabilirim dediği bir şeye dönüştüğü zaman o bambaşka bir coşku oluyor.
Evet.
Ben artık kendimi çok öyle şahsi almıyorum.
Zaten ben de şöyle bir yerden bakmayı öğrendim zamanla. Bu yorumları yapanların sayısı o kadar az ki aslında.
Evet.
Dedim ki kendi kendime, Ceyda üç kişi, hani üç milyon takipçi, üç milyon küsur bin takipçinin içinde dört tane mi var canını sıkan? Gerisi demek ki hadi elli tane mi var canını sıkan? Gerisi demek ki iyi hissediyor.
Senin yol arkadaşın aslında.
Evet.
Biz olumsuz olana odaklanıp e, o güzel şeyi kaçırıyoruz. E, müzik kariyerimin başında özellikle konserlerde bazen böyle eğlenmeyen bir kişi görüp, esneyen bir kişi görüp, işte hatta hep derim oraya zorla getirilmiş dünya tatlısı bir insanı görüp kafayı hep ona takardım.
Evet. Evet.
Sonlarda, şimdi böyle sekizinci yılın sonlarında vardığım yerde diyorum ki kalben burada bir kişi var seni seven. Diyelim ki on bin kişiyiz ama önemli değil.
Evet.
Bir kişi.
Bir.
O on bin kişinin ruhu da bir kişi çünkü. Biz hepimiz birbirimize o sevgiyi vermek için oradayız. Sonuç itibariyle herkesin gençliği biraz öyle çirkin hissederek, yalnız hissederek geçmiş. Ne kadar güzel, yakışıklı olsa bile.
Evet.
Herkes babasının onunla gurur duyduğunu söylemesini istemiş. Çoğu baba söylememiş. Herkes annesinin e, babasıyla mutlu olduğunu, öpüştüğünü, sevildiğini, bir kadın olarak özgür olduğunu, mutlu olduğunu görmek istemiş. Çoğu anneciğin de bunu görememiş. E, herkesin akrabalarıyla yaşadığı deneyimler aşağı yukarı aynı. E, çoğu insanın maddi durumuna bakıyorum, konserlere gelen sosyoekonomik olarak, kültürel olarak birbirimize yakınız. İnancımız farklı olsa, rengimiz farklı olsa, dilimiz farklı olsa, e, cinsiyetimiz farklı olsa, kimliğimiz farklı olsa gene de bizi orada buluşturan yara, travma, yorgunluk, dert, umut, hayal, aşk, sevgi o kadar aynı ve ortak ki. O yolla öğrendiğimiz için artık işte o beş kişi de bizi sevmesin, o elli kişi bizi sevmesin, bin kişi bizi sevmesin.
Zaten öyle bir laf var ya, herkes seni seviyorsa orada bir problem var.
Ha, bir de şu da var, o insanların sevemediği bir dünyadayım zaten ben.
Evet.
O sevebilse beni boş ver, çocuğunu sevecek, beni boş ver, ailesini sevecek, beni boş ver, işini, iş arkadaşlarını sevecek. Biz insanlara duygularını adlandırmayı öğretsek, biz insanlara başkasının başarısını, mutluluğunu kıskanmak yerine kendi mutluluğunu yaratabilecek araçları geliştirmeyi öğretsek, biz insanlara dilden tut matematiğe, dinden tut edebiyata gerçekten o eğitim programlarını, o sıcaklığı, o yakınlığı versek insanlar öğrenmekten korkar mı? İnsanlar toplumsal olarak gelişmeyi bırak, bireysel olarak gelişmekten bu kadar korkar mı?
İnsanlar Ceyda'nın güzelliğine bakıp hayıflanabilir mi? Hayır der. İki tane çocuğunu aslan gibi büyüten, bu kadar yetenekli, bu kadar çalışkan, bambaşka alanlarda, bambaşka rollere bürünebilen şu muhteşem kadına da bak der. Ama onun yerine geliyor, onu diyebiliyor çünkü o sevemiyor.
Evet. Sevmek galiba hepimizi kurtaracak, değil mi?
Ben sadece bundan emin olabildim bunca yılda.
Ben de.
Sen de öyle oldun değil mi?
Ben de böyle düşünüyorum.
Sevgi, sevgi, sevgi.
Evet, yani ne kadar değerli olduğumuzu birbirimize çokça hatırlatmamız gerektiğini hissediyorum.
Evet. Uh.
Sevginin bizi düzlüğe çıkartacağını hissediyorum ben de. Sen çok kıymetli bir yola çıktın. Ben seni aşkla izliyorum.
Ben de sizi aşkla izliyorum efendim.
Gerçekten. Yani karşılıklı bir aşk var aramızda, bunu biliyorum.
Bakışıyoruz.
Evet.
Bülent Bey buradan ayıp olmasın.
Evet, yok, Bülent'e zaten diyorum yüzüncü programda kalben konuğum. Oo, çok seversin sen onu, ne mutlusundur şimdi dedi.
Çok seviyorum. Çok seviyorum güzel ailenizi.
Evet, biz dedim yani çok seviyoruz seni. Gerçekten de çok mutluyum. Tişörtünde proud yazıyor. Proud Türkçe karşılığı gurur demek.
Yazıyor efendim. Gurur.
Sabahları şöyle bir aynaya baktığında kalben gözünün içine bakıp en çok neyinden gurur duyuyor?
Ne kadar güzel bir soru. Ve ne kadar e, bir yakın zaman içinde cevabını aradığım bir soru. Seni çok seviyorum. Hayatta kaldım diye gurur duyuyorum Ceyda. Vallahi hayatta kaldım diye gurur duyuyorum.
Evet.
Yani e, ve burada da bizi izleyen dünya güzeli senin ve bu güzel ekibin sevenlerine de söylemek istediğim şey, bunu unutuyoruz. Sen yine de her gün uyandın, o şiddetle, o tacizle baş ettin, o parasızlıkla, o işsizlikle baş ettin, o korkuyla, e, o okulla, o öğretmenle, o işverenle, o endişeyle, o hastalıkla, o pandemiyle, o geciken maaşla, o yatmayan yemek parasıyla mücadele ettin.
Endişeyle, hastalıkla.
O diplomayı almak için para biriktirdin, belki gittin okulundan, iki yıl, üç yıl sonra diplomanı alabildin, belki hala alamadın. Bütün bu insan hikayelerindeki ortaklıkları müzik yoluyla buldukça, buldukça, buldukça dedim ki bizim gurur duymamız gereken şey hayatta kalmış olmamız, hiç kimseyi bile isteye kırmamış olmamız, kimsenin cebine, kimsenin kalbine elimizi sokmamış olmamız, kimseden hiçbir şeyi çalmamış olmamız. Bununla gurur duyuyorum vallahi.
Müthiş bir şey.